Şimdi yorum alarak devam edeceğiz. Dinamik Menkul Değerler'den yatırım danışmanı Erkan Kabapelit Pelit bizlerle beraber. Erkan Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk Uğur Bey. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Öncelikle tabii önce Borsa İstanbul'un genel seyrine ilişkin yorumlarınızı sormak istiyorum. Çünkü bugün bin dört yüz altmış iki puana kadar bir yükseliş gördük BIST yüzde. En son Haziran'da bu seviyelerdeydi ve yine son bir ayda yüzde altı nokta yetmiş beş değer kazandı BIST yüz. Sizce yükseliş devam edecek mi?
Hı hı.
Burada hedef seviyeleri hangi noktalarda belirliyorsunuz?
Ee, Uğur Bey, e, şimdi geçtiğimiz e, haftadan gelen yaklaşık on beş iş günü olarak değerlendirebiliriz bu yükseliş temposunu. E, on beş iş gününün on üç iş günü e, yukarı yönlü, iki iş gününde de birinde hafif, birinde birazcık daha sert yirmi yedi puanlık bir geri çekilme görmüştük. Endeksin geri, e, genelinde on beş iş gününde. Şimdi bu süreç içerisinde e, sizin de bahsettiğiniz gibi bin üç yüz ellilerden bin dört yüz altmış iki seviyesine kadar bir tırmanış gerçekleştirdi endeksimiz. Oldukça iyi bir e, kısa rally yaptı. E, tabii ki bu e, bugünkü e, seyre biraz baktığımızda bir, birkaç defa e, açılışını bin dört yüz kırk, kapanışı bin dört yüz kırk yedi idi. Sonrasında bin dört yüz elli üzerinde açılış ve bin dört yüz altmış iki seviyelerine kadar bir tırmanış gerçekleştirmişti. Ancak endeksin e, bin dört yüz altmış üzerine çıktığında çok tutunamadığını ve tekrardan bin dört yüz altmış altına kaydığını birkaç defa gördük. Hatta bir seferinde birazcık daha hızlandı biraz e, satış tarafı. E, açıkçası burada e, bugün özelinde özellikle şunu da söylemek isterim. Yabancı tarafında biraz alım e, iştahı olduğunu da e, hissederek, e, çünkü yerli yatırımcının da hacmiyle birlikte e, aslında olumlu bir görünüm vardı. Ancak bin dört yüz altmış üzerinde tutunamaması, ki bizim şirket olarak direnç noktamız bin dört yüz altmış dörttü. Bu seviyenin altında kalarak bize birazcık da e, satış tarafında olunabilir e, gibi bir e, görüntü çizdi açıkçası. Şimdi Avrupa borsalarında ve A B D borsalarında e, baktığımızda genel olarak birazcık satış baskısı vardı. Dolayısıyla belki ufak bir düzeltme hareketi bizim için de e, yarın veya ertesi gün gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Yani bin dört yüz altmış dört üzerine çıkmadığı sürece biz birazcık da e, satış tarafında olacağını düşünüyoruz. Tabii ki sizin de söylediğiniz gibi iyi bir performans, ancak e, hacimsel anlamda hem yeni para girişinin hem de hacimsel anlamda artışın olması gerekiyor. E, bugün baktığımızda on dört milyar T L düzeyinde bir hacim vardı. Bizim beklentimiz en azından on, on altı milyar, yani o geçtiğimiz bir hafta önceki hacimlerin tekrar yakalanması. E, on altı milyar üzerine çıkarak yeni para girişiyle birlikte bir performans göstermesi. Ancak şu an bunu göremiyoruz ne yazık ki.
Bugün hatta Cuma günü on bir milyar T L düzeyinde olan hacim bugün biraz arttı. Ancak bin dört yüz altmış dört gibi önemli bir direnci geçmesi için yeterli değil. Neden bin dört yüz altmış dört önemli? Çünkü hatırlanacağı üzere Merkez Bankası Başkan değişikliği ile beraber özellikle Mart yirmi ikiden sonra bu seviyeyi sert aşağı kırmıştı ve bir daha o seviyenin üzerine çıkamamıştık. Bu seviyeyi üçüncü kez test ediyoruz. Bu süreç içerisinde Mart'tan bu zamana kadar üçüncü kez test ediyoruz. Dolayısıyla bu seviye bizim için birazcık e, önem arz ediyor. Buranın üzerine çıkarsa evet birazcık görünüm değişecektir. Ancak önem, öncelikle bu seviyeyi kırması gerekiyor. Bu seviyeyi kırmadığında ne olmuş? Bunu iki defa bin dört yüz sekizi deneyerek gördük. Yani bin dört yüz altmış dörde yaklaştığında iki defa bin dört yüz sekize kadar çekilme yaşadık. Birinde bin üç yüz elliye kadar çekilme yaşadık. Burada tabii ki e, özellikle yabancı tarafındaki çıkışların da etkisiyle birlikte bin üç yüz ellilere kadar bir sarkma yaşadık. Sonrasında yabancıların bir, bir süre hiç pozisyona geçmediğini görmüştük. E, sonrasında birazcık alımlarla birlikte hem bilanço döneminin etkisi hem de alım e, yabancıların alım tarafına geçmesiyle birlikte bin dört yüz altmışlı seviyeleri tekrar konuşur olduk. E, açıkçası biz altmış dört bin dört yüz altmış dört seviyesini önemsiyoruz. Altında kalınırsa e, özellikle iki yüz günlük hareketli ortalaması bin dört yüz on dokuz tekrar denenebilir veya bizim şirket olarak beklen e, aşağıdaki destek noktamız bin dört yüz sekiz. Bu noktalar tekrardan alım fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Tabii Borsa İstanbul'un özellikle bugünkü yükselişinde banka hisselerinin çok büyük katkısı olduğunu görüyoruz. Puan katkısı olarak Garanti, Akbank, İş Bankası en olumlu etkilen hisseler de bugün endeksi.
Hı hı.
Yine endeksi bin dört yüz puan üzerine götüren harekette de bankaların kayda değer bir katkısı vardı.
Evet.
Tabii bankalarda da bilanço açıklamalarından sonra bu yükselişin hızlandığını gördük. Geçen haftada Vakıfbank, İş Bankası ve Halkbank'ın finansalları vardı. Bu finansallardan sonra da yükseliş devam etti ve bin üç yüz puan üzerine görüyoruz bankacılık endeksini. Burada hedeflediğiniz seviyeler hangi kademelerde? Banka hisselerinde daha fazla değer kazanımı potansiyeli var mı?
Hı hı. Ee, sizin de söylediğiniz gibi bankacılık bugün e, lokomotifti. Hatta genel olarak endeksimizin, BIST otuz endeksinin, BIST elli endeksinin, yüz endeksinin lokomotifi bankalar. Bu e, kaçınılmaz. Bankacılık yoksa e, endeks gidemiyor maalesef. Bankacılık tarafında e, sizin e, biraz önce belirttiğiniz gibi endeks yukarı giderken e, geçtiğimiz hafta bankacılık gitmemişti. Bankacılık bugün o açığı fazlasıyla kapattı. Hatta birçok hisseye de e, lokomotif oldu ve yukarı doğru çekti. Şimdi bin üç yüz üç e, düzeyinde bankacılık endeksi. Bu da Mart, Mart on dokuzda yani o geri çekilmenin yaşandığı, sert yaşandığı günlerdeki seviyesine tekrardan geri dönmüş oldu. Bize tabii ki kurum olarak birçok banka üzerinde değerlendirmelerimiz var Uğur Bey. Ee, özellikle e, biraz önce bahsettiğiniz gibi Akbank e, özelinde bahsedersek mesela oldukça yüksek karlılıklarıyla birlikte öz sermaye büyümesi, İşte e, net karının hem çeyreklik bazda artmış olması hem yıllık bazda artmış olmasıyla birlikte biz de e, hedefimizi e, şu anki seviyelerin üzerinde konumlandırıyoruz. Yani şu anki kapanış seviyesine baktığımızda Akbank'ın beş nokta altmış dört seviyesinden kapatmıştı. Ancak biz e, iki bin yirmi bir e, kar tahminlerimizi e, işte e, baz alarak, projeksiyonumuza koyarak yedi lira on kuruş olan e, hedefimizi yedi lira altmış kuruşa çektik biz Akbank tarafında. E, Akbank'ın e, özellikle bankacılık endeksi içerisindeki geri kalmış performansını, yani bankacılık endeksi içindeki bankaları da değerlendirdiğimizde iki bankanın e, endeks altında kaldığını görüyoruz. Birincisi e, özel bankalardan Akbank, diğer tarafta kamu bankalarından Vakıfbank. Vakıfbank yatay seyrine devam ediyor ancak e, Akbank gerçekten e, aradaki marjı kapattı e, diyebiliriz. Neredeyse bankacılık endeksiyle başa başa geldi. Hatta üstüne çıkmış da olabilir. Tam son çıkarken bakmamıştım. E, bu anlamda e, hedef fiyatımızı yedi altmış T L'de konumlandırmıştık biz. E, bunu birkaç gün önce zaten bankacılık e, şey e, bilançosu açıklandığında değerlendirmiştik. Mesela diğer tarafta Garanti Bankası'na baktığımızda e, konsolide olmayan finansallarına e, iki nokta dokuz milyon T L net kar açıklamıştı. Hem yıllık bazda hem çeyreklik bazda oldukça iyi performans gösterdi. yüzde seksen iki büyüme yaşamıştı. E, açıklanan net kâra göre e, öz sermaye karlılığı artmıştı. İşte yüzde on yedi arttırmış. E, karşılık giderlerinin düşük seyri ve bankacılık hizmet gelirlerine bağlı olarak burada da e, iki bin yirmi bir hedef fiyatlarımızı burada da yükselttik Uğur Bey. Özellikle e, on lira altmış kuruş olan e, hedef fiyatımızı on bir nokta elliye çektik biz Garanti Bankası'nda. Ki Garanti Bankası'nın özelinde biraz da grafiğe baktığımızda mesela şeyle karşılaşıyoruz. Yani ciddi anlamda e, hem bankacılık endeksinin üst sev- seviyesinde aslında Garanti Bankası, yani aslında işini çok da iyi yapıyor. E, hakkını da veriyor endeks içindeki payında. Ancak e, uzun süredir bu seviyeleri görmemişti ve şu an e, piyasayı yine domine ediyor. E, açıkçası Mart'taki seviyelerine daha yeni yeni ulaşıyorlar. Ama e, tabii ki bir Garanti Bankası'nı, bir Akbank'ı çok daha iyi seviyelerde görmemiz hepimiz açısından çok önemli.
Tabii bir yandan bilançolarla beraber holding tarafında da bir hareketlilik var. Örneğin Koç Holding yine son dönemde çok dikkat çekiyor hareketiyle. Eskiden borsa sanayi hisseleriyle yükselirdi. Şimdi işte bankalar hareketli, siz de özetlediniz. Bir yandan Koç Holding'e bakıyoruz, orada da bir hareketlilik var. Holding tarafı da bankalara paralel seyredebilir mi bundan sonra, ne dersiniz?
E, holding tarafı tabii ki yani sonuçta e, holdingleri de açıkçası bankalar da kapsıyor. Yani bankaların karlılıkları da holdinglere etki ediyor. Holding tarafı çok önemli. E, Koç Holding e, çok beğendiğim bir hisse. İşte Sabancı Holding olabilir. Biraz önce bahsettiğiniz Deva Holding. E, güzel şirketler. Evet, lokomotif olarak çekmesi gerekir endeksi. Ancak ağırlık anlamında da biraz önce e, sizin yayınınız, yayınınızdan önce de takip etmiştim. E, hem puansal anlamda hem e, ağırlık anlamında e, bankacılık çok daha önde. Bugün mesela endekste sadece bir e, şey, e, bir endeks, endekslerin genelinde bir endeks bir e, geri çekilme yaşadı. Mesela sanayi endeksi e, bir geri çekildi. E, dedim eyvah, yani şeyi götürecek, e, borsayı aşağı götürecek. E, sonrasında tekrardan bir aşağı yapıp tekrar yukarı geçti endeks. Açıkçası e, sanayi ve bankacılık tarafı daha ağırlıklı. Akabinde üçüncü sırada da holdingi yer, e, bir noktaya koyabiliriz söylediğiniz gibi.
Bir yandan tabii Cuma günü Fitch'in değerlendirmesini de takip ettik. Kredi notu ve görünümünde bir değişiklik yok ama büyüme tahminini yukarı revize etti. yüzde altı nokta üçten yüzde yedi nokta dokuz seviyesine. Bunun olumlu etkisi var mı? Bunu da sormak istiyorum. E, büyüme beklentilerinin yukarı revize edilmesi piyasayı nasıl etkiliyor sizce?
Evet, yani hem not görünümümüzü tekrar teyit etti, hem notumuzu tekrar teyit etti. Sonrasında büyüme tahminimizle ilgili görüş beyan etti. Büyüme tahminimizi bize tabii ki hani deklare ederken oradaki önemli nokta yüksek baz etkisi olacaktı. Çünkü geçtiğimiz sene hemen hemen durmuş bir ekonomiden bu sene hani bir tuğla koysak bile neredeyse etki edecek bir ekonomi. Bu sadece bizimle alakalı değil, bütün dünya için geçerli. E, zaten sanayi üretim verimiz e, açıkçası her şeyi ortaya koyuyor. Çok ciddi bir sanayi üretim verisi e, açıklandı. yüzde yirmi üç virgül dokuz gelmişti e, ikinci çeyrek için. Şimdi orada da e, görüyoruz ki e, Fitch'in tabii ki hani söylemesi önemli ama biz zaten içimizde bu dinamiği yaşıyoruz şu an. E, ve e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın birkaç ay önceden zaten ifade ettiği gibi büyümemiz yüzde yirminin üzerine çıkabilir demişti. Bu birçok ülke için geçerli ancak bizim bizim açımızdan çok çok daha önemli. Fitch'in açıkladığı gibi yüzde yedi virgül dokuzluk bir veri var ama I M F de mesela daha öncesinde görünümümüzü birazcık aşağı çekmişti, büyüme görünümümüzü. Ee, ama ben Fitch'in yapmış olduğu, hani genel olarak bizim tarafımızda negatif yorumlar yapan Fitch'in e, genel olarak bu yorumu yapmasını global bazda e, açıkçası destekliyorum. Yani çok da e, olumlu olduğunu düşünüyorum. Zaten bunun da etkisi piyasalar üzerinde hissedildi. Ancak genel olarak siz de bilirsiniz ki Endeks üzerinde bu tarz haberler hemen e, fiyatlanıyor. E, ben şu anki fiyatlara yansıdı, yansımış olacağını düşünüyorum. E, bir de biliyorsunuz e, genelde haberler çok kısa sürede tüketilebiliyor bizde. E, bin dört yüz altmış dört seviyesine çıkmış olmanın, yani endeks tarafı için özellikle e, konuşuyorum, bin dört yüz altmış dört seviyelerine kadar tırmanmış olmanın e, tekrardan altında bir para girişi ve yabancı girişi e, ile beraber e, yurt içi yerleşiklerin de performansa katkı sağlamadığı durumda açıkçası fiyatın çok çok, yani şu anki büyüme e, yorumlarının çok etkili olabileceğini düşünmüyorum. Burada birazcık el birliğiyle bir şeylerle piyasayı biraz yukarı itmemiz gerekiyor. Ancak tabii ki çok olumlu bir veri. Bunu hem döviz bazında umarız önümüzdeki süreçte görürüz. Hem de zaten e, ekonomik gelen makro verilerimiz oldukça iyi gidiyor. Çok güçlü veriler açıklanıyor şu an. Hem işsizlik anlamında hem e, cari denge anlamında cari açığımız e, çok e, hani hem hızlı kapanıyor hem de ihracattaki e, art e, şeyler, rekorlar e, hem dengeye e, destek veriyor. Yani makro veriler tarafında oldukça iyi gidiyoruz. Büyüme sanayi tarafında e, oldukça iyi açıklandı. Birazcık otomotiv tarafında sıkıntı var ki onu da bugün endekste gördük zaten. Siz de biraz önce gösteriyordunuz. Hem Tofaş hem Ford tarafında birazcık gerileme var. E, ya Ö T V ile ilgili açıklanan verilerden sonra e, aslında oradaki sıkıntı birazcık daha farklı otomotiv tarafında. Birazcık orası da gelişirse bence topyekün bir gelişim alanı açılmış olacak.
Biraz yurt dışına da bakalım isterseniz. Çünkü geçen hafta itibariyle S and P beş yüzde Cuma günü yeni bir rekor kapanış gördük.
Hı hı.
DAX yine rekor kırdı. Bu haftaya daha zayıf bir başlangıç gördük. Yine Cuma günü A B D'de tüketici güveni ise çok kötü geldi. Yani beklentinin çok altında, Aralık iki bin on birden beri en düşük seviyede gerçekleşti ve yeniden Delta varyantı endişeleri de bu konuda konuşulmaya başlandı. Siz gerek S and P beş yüzü gerekse DAX endeksi özelinde küresel borsaların e, rekorlarına devam etmesini bekliyor musunuz yoksa bir düzeltme riski de var mı?
Hı hı. E şimdi öncelikle orada Biden'ın açıklamış olduğu teşvik paketlerinin bunun üzerinde çok büyük etkisi var. Uğur Bey, siz de takip ediyorsunuz bunu. E, hem de e, oradaki bilanço döneminin de çok ciddi etkisi var. Çok ciddi karlılıklar açıklandı. E, tabii ki bunlar e, riskli varlıkların tercih edilmesinin en büyük sebepleri. E, bir de şöyle bir şey var. E, bin dokuz yüz altmış dört yılındaydı sanırım. E, borsa, A B D borsaları e, uzun süre bir e, rekor e, yenileme e, trendine giriyor. Şu an o trendi kırmak üzereydiler. Bugün e, itibariyle sanırım bozulacak o durum. E, yani e, belki de o hevesle tekrardan yükselmeye başlamıştı. Ancak hani mental olarak bunu kastediyorum. Ancak orada e, özellikle A B D Fed'den gelecek e, açıklamalarla hem varlık alım programı ile ilgili hem faiz arttırım programı ile ilgili açıklamalarla birlikte muhtemelen bir düzeltme süreci başlayacak diye düşünüyorum. Evet, riskli varlıklar e, Pandemide özellikle çok ciddi tercih edilmeye başlandı. Çünkü devletten teşvik paketleri geldi, işte iş, işsizlik arttı, insanlar evlerinde otururken borsalarda işlem yapmaya alışkanlık haline getirdi. E, e, yani evdeyken e, birazcık daha borsayla haşır neşir olduk. Dolayısıyla e, bu delta varyantının etkisi arttıkça işte ülkelerdeki kapanma, kapanmama, işte belirsizliği, tekrardan teşvik paketleri, varlık alım programlarının devamı, yani piyasadaki bol para nedeniyle e, yatırımcılar genelde riskli varlıkları tercih ediyor. Ancak bu bir süre daha devam edebilir. Sonrasında benim açıkçası beklentim özellikle e, Fed'den Powell'ın e, Jackson Hole'de ve yirmi iki Eylül'deki F O M C toplantısının ardından e, yapacağı açıklamalarla birlikte borsalarda bence birazcık tedirginlik artacaktır. Bir düzeltme sürecine gireceğini düşünüyorum ki bu düzeltme süreci açıkçası e, tabii ki e, belki de abartılı olacak ama yüzde on, on beş veya yirmi düzeyinde olacaktır diye düşünüyorum.
Tahvil cephesine baktığımızda yine on yıllık tahvil faizi de son istihdam verilerinden sonra yükseliyordu. bir otuz sekize kadar tırmandığını gördük ama geçtiğimiz hafta Perşembenin itibaren yeniden yön aşağıya döndü. yüzde bir nokta üçün altında görüyoruz. Tabii Fed beklentilerinin fiyatlanması açısından da önemli bir gösterge. on yıllık faizdeki bu geri çekilmeyi nasıl değerlendirmek lazım sizce?
E, açıkçası e, biliyorsunuz tah- e, faiz e, talep e, ilişkisi birazcık ters çalışır. Talep arttıkça faiz düşüyor. E, burada yaptıkları tabii ki hani e, A B D on yıllık tahvilleri, otuz yıllık ve veya e, diğer tahvil e, süreleri çok tercih ediliyor. E, talep arttıkça faizin düşmesi e, normal ekonomik e, şeyler, normal e, adımlar. Ancak burada tabii ki e, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi A B D'deki TÜFE verisi, istihdam verisiyle birlikte bir tırmanış e, geliyordu. bir on üçlere kadar gerilemişti. bir on üçlerde ciddi bir destek buldu kendisine A B D on yıllıkları. E, burada e, tarım dışı istihdam verisinin de gelmesiyle birlikte ciddi bir atağa kalktı. E, bir otuz altılara kadar bir tırmanış gelmişti. Bu seviyelerdeyken e, A B D'de TÜFE açıklandı. TÜFE onu bir miktar e, yataylaştırdı. Hatta biraz geri itti. Sonrasında e, üfenin tekrardan yüksek gelmesi, hem çekirdek tarafta yüksek gelmesi hem de yıllık üfenin yüksek gelmesi tekrardan e, on yıllıkları birazcık daha yukarı itti. Ancak sonrasında e, bilindiği üzere F E D tarafından yapılan açıklamalar, özellikle F E D'in e, eyalet yöneticileri tarafından yapılan açıklamalarla birlikte ki bunlar şahin kişiler, aynı zamanda Hem Powell'ın görev süresinin uzatılıp uzatılmaması konuşuluyor. Hem Şahin üyelerin e, tutumları biraz değişti. E, orada mesela Şahin üyeler diyor ki e, iki bin yirmi ikinin ortasında varlık alım sürecini tamamen bitirelim. Ardından faizi konuşmaya başlayalım diyorlar. Dolayısıyla e, burada on yıllık tahvil faizleri de geri çekilmesini hızlandırdı. E, muhtemelen buralarda e, bir süre konsolide olacak, ancak ben tekrardan yönünün yukarı olabileceğini düşünüyorum Uğur Bey. E, burada e, ortalamaya baktığımızda e, iki yüz günlük hareketli ortalamasının bir ellinin üzerinde olduğunu takip ediyorum. Genelde de iki yüz günlük hareketli ortalama çalışıyor teknik anlamda bakanlar için. Bu seviyelere tekrardan bir tırmanış gelebilir orta vadede.
Tüm bunların dolar endeksine yansımasını da konuşalım. Çünkü on yıllık faiz biraz aşağı gelirken dolar endeksi de doksan üçü aşmakta başarısız oldu yine. doksan iki buçuğa doğru bir geri çekilme izledik. Ee, az evvel F E D yöneticilerinin mesajlarından bahsettiniz. F E D beklentilerini konuştuk.
Hı hı.
Tüm bunlar dolar endeksini nasıl etkiliyor? Burada uzun vadede beklentileriniz nasıl? Bir global dolar hareketi bekliyor musunuz yoksa zayıf bir dolar mı göreceğiz?
Ben açıkçası güçlü bir dolar olacağını e, tahmin ediyorum. Hem Fed'in varlık alımı hem e, faiz kararı önümüzdeki süreçte, yani önümüzdeki sekiz ayı düşündüğümüzde gerçekten dolar tarafında nasıl şeyler yaşayacağımızı e, hani tahmin etmek istemiyorum açıkçası, görmek de istemiyoruz. Çünkü e, biz zaten e, aşırı volatil bir e, durumdayız kur tarafında. E, umarız bizi etkilemez. E, ancak tabii ki biz hani kayıplarımızı zaten verdik. Bundan dolayı umarız bizi etkilemek diyorum, etkilemez diyorum. E, açıkçası gelişmekte olan ülkeler tarafında bugün evet performansımız iyiydi. Hatta son dört aya baktığımızda performansımız iyiydi. Ancak sekiz altmış üzerine çıkarak tekrardan kayıplarımızı, ay, getirilerimizi tekrar kayba dönüştürdük. E, dolar endeksinin bugün mesela Michigan Güven Endeksi Cuma günü açıklandıktan sonra dolar endeksine yansımasını açıkçası görmedik. Normalde tepkisini görürdük. Yani yetmiş düzeylerine düşmüş bir güven endeksi A B D'de normal dolar endeksindeki seyri biraz değiştirmesi gerekirdi. Ama hala doksan üç seviyelerine çok yakın. Ee, yani bir kertede geçebilecek seviyelerde duruyor. Ee, yükselen bir trend içerisinde dolar endeksi. A B D'den gelecek verilerle bu hafta e, Allah'tan çok e, şey yok. Yani önemli veriler açıklanmayacak. Belki biraz F O M C toplantı tutanakları yayınlandığında belki biraz orada hareketlenme görebiliriz. Çünkü oradaki Fed üyelerinin ne kadar şahinleştiğini, hatta kimlerin e, güvercinden şahine geçtiğini göreceğiz orada. E, dolayısıyla şahin üyelerin artması, işte iki bin yirmi ikinin ortasında e, iki faiz arttırımına bile gitme konuşmalarının yapılması, varlık alımının e, aslında Aralık'ta başlayıp her ay, pardon Eylül'de başlayıp her ay on milyar dolar azaltılıp işte seneye iki bin yirmi ikinin Eylül'üne kadar bitirilmesi konuşuluyorken şimdi e, iki bin yirmi ikinin altıncı ayında bitirilmesi ve hemen faiz e, arttırım konularına geçilmesi konuşuluyorken dolar endeksinin muhtemelen doksan üç seviyelerini arayabiliriz önümüzdeki süreç içerisinde. E, umarız böyle olmaz tabii ki. Bu arada şu da var. F E D üyeleri e, ve özellikle A B D Hazine Bakanlığı, işte F E D üyeleri olsun, e, piyasaları açıkçası uyarıyorlar şu anda da önlemlerinin alınması açısından. E, muhtemelen bu Jackson Hole'de veya yirmi iki Eylül'deki F O M C toplantısı sonrasında birazcık daha sertleşen bir F E D göreceğiz ve dolar tarafında bir sıkılaşma e, ve e, değer kazanma sürecini görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, yükselen bir dolar ve biraz daha sert bir F E D görebiliriz dediniz. Bu noktada son olarak altın tarafını da sormak istiyorum. Çünkü geçen hafta pazartesi bin altı yüz seksen dolara kadar düşmüştü. Neredeyse yüz dolar değer kazandı bir haftada. Ve e, acaba dolar endeksi yükselecekse, F E D biraz daha sert bir e, tavır takınacaksa piyasalara karşı, o zaman altında yine düşüş olasılığı var mı? Sizin tahminleriniz nasıl?
Altın tarafında şimdi geçtiğimiz haftalarda açıklanan tarım dışı istihdam verisi ve sonrasında beklentiler, beklentiler üzerinde gelen tarım dışı istihdam verisiyle üç güne yayılan bir geri çekilme görmüştük altın tarafında, ons altın tarafında. E, sonrasında e, gelen TÜFE ve üfe verileriyle birlikte e, tekrardan bir tırmanış serüveni başladı. Bugün dört gündür yükselen bir ons altın tarafındayız. E, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen beş doların üzerine çıkmasıyla birlikte e, biz bin sekiz yüz beş doları önemsiyoruz burada Uğur Bey. bin sekiz yüz beş doların altında kalırsa bin yedi yüz seksen beş dolar bin sekiz yüz beş dolar arasındaki sıkışma ve A B D'den gelecek ekonomik verilerdeki toparlanmayla birlikte muhtemelen altın geri çekilebilir. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim. Ons altının genel olarak e, yükselen bir trendi var. Hani uzun vadeli pozisyonlar taşıyanlar varsa uzun vadede baktığımızda projeksiyonla yükselen bir e, trendi var. Hatta e, teknik analize kafa yoranlar varsa şöyle bir şey söyleyeyim. Bir çanak formasyonu oluşturuyor ve çanak formasyonunun gitmesi gereken noktanın iki bin beş yüz dolarlar olduğu gözüküyor açıkçası. Eğer formasyonunu tamamlayabilirse. Ha, formasyon dışına çıkarsa evet, e, biraz önce konuştuğumuz gibi yükselen bir A B D on yıllık tahvil faizini e, düşünüyoruz. Biraz önce konuştuğumuz gibi. İşte Fed'in e, varlık alımlarını azaltması, yükselen bir e, değerlenen bir doları konuştuğumuzda evet bir süre, yani bir yıllık periyotta belki de e, düşük kalmaya devam edecek. Ancak söylediğim gibi aylık bazda veya haftalık bazda altın analizini yapanlar ons altın tarafında muhtemelen söylediğim çanak formasyonu ile birlikte iki bin beş yüz dolarlarını yükselen trend içerisinde takip edebilir.
Çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Uğur Bey.